Akvarist Uğur kanalından herkese iyi hafta sonları, e, iyi hobiler, mutlu hobiler diliyorum. E, gördüğünüz üzere çatıdaki lepistes balıklarımı gösteriyorum sizlere. E, balıklarımızda bayağı bir hareketlenme var. E, az önce burada bir dişimiz doğum yapıyordu. E, dişimizi aldım. Bu şekilde sizlere göstereyim. E, beyaz kovan içine aldım. E, biraz lepistes otu attım içine. E, burada doğumlarını gerçekleştiriyorlar. E, yavrular yavaş yavaş atlarda dolaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. E, gerçi burada da birkaç tane yavru gördüm var. Sıkıntı yok. Yeşil suda e, doğal yaşamlarını sürdürüyorlar. E, herhangi bir sıkıntımız yok balıklarda. Ve gerçekten kıpır kıpırlar, şöyle görüyorsanız. E, evet. Dişilerimizin bayağı formları güzel. Erkeklerimizin de ona keza. Erkeklerimizde bayağı e, hareketlenme var. Dişimizin peşinde koşuyor. E, onu da ben araştırdım niye böyle bu kadar çok e, hareketli peşinde koşuyor diye. Daha doğrusu dişimizin hamile olduğunu görüyor. Ona yardımcı olmak açısından koştuğunu öğrendim. E, dişimizin karnına baskı yaparak e, doğum yapmasını sağlıyormuş. Bu şekilde e, dediğim gibi arkadaşlar, burada durumlar böyle gidiyor. E, Lepisotumuz da burada büyüyor. Az bir miktar vardı, koymuştum. Şöyle aşağıdan da göstereyim size olmazsa. Evet, bayağı da hareketliler, dişimizin peşinde koşuyor. Aslında onu da ayırsak olur ama sıkıntı yok. Ee, inşallah bayağı sağlıklı bir şekilde yavrularız. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Suyumuz muazzam şekilde yeşil su. Yan tarafta su pirelerimiz var. Yine su pirelerimiz burada. Su biraz bulanık ama e, az önce bir yeşil su takviyesi yaptım onlara. Evet. İşte tekrar göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Erkeklerin muazzam formları var. Kulakları falan çok güzel. Kuyrukları falan ona keza çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar böyle gidiyor durumlar. İnşallah ee, güzel haberler alırız. İyi yavrular alırız. Yavruları e, aldığımızda da videosunu ayrıyeten çekeceğim sizlere. Ne kadar yavru aldım, kaç tane yavru aldım. Evet, bakın şöyle renklerini görüyorsunuz değil mi? Gerçekten muazzam. Ee, az önce kepçeye geldiğinde e, yeşil suda balıklarımızın renkleri ne kadar güzel olduğunu gördüm. Bakın şöyle daha da netleştirebilirsem bakın. Ee, bunlar Red Dragon fil kulak diye geçiyor. Ayrıyeten de e, yemlemelerini yaptım. E, yemlerini verdim.
Yemlerini vermemin sebebi e, biraz bolca verdim. Bugün e, doğumlar oluyor malum. Fazla e, çıkan yavrulara saldırmasınlar diye verdim. Bugünlük videom böyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ee, kısa bir video çekeyim dedim sizlere. Onunla ilgili. Ee, yavrular çıktıktan sonra detaylı güzel bir video çekeceğim. Ne kadar çıktı, nasıl çıktı, ee, yavru kaybımız oldu mu? Onunla ilgili video çekeyim dedim sizlere. Evet arkadaşlar, videomuz böyle. Beni izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, kanalıma değer verip beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.